1, 2, 3. Eşşe bağanlı Mehmet şarkısı. Mi ma mu mu ma mi mu ma tutu. Aha aha, sabah sabah bakkala gittim. Aha aha, eşşe bağanlı Mehmet'i gördüm. Eşşe bağanlı Mehmet beni gördü. Dedi ki aha aha, sabah sabah neden geldin bakkala? Eşşe bağanlı Mehmet'e dedim ki bakkala geldim, sakız alacağım. Eşşe bağanlı Mehmet, aha aha, seni görünce mutlu oldum. Eşşe bağanlı Mehmet dedi ki ben de seni görünce çok mutlu oldum. Vay be vay be. Aha da ikimiz de bakkalda karşılaştık. Vay vay tosunum, eşşe bağanlı Mehmet neler neler almış. Vay be vay be. Aha da ikimiz de bakkalda karşılaştık. Vay vay tosunum, eşşe bağanlı Mehmet neler almış neler almış. Döktürmüş paraları. Ulan eşşe bağanlı Mehmet, sen neler aldın böyle. Aha aha, hadi görüşürüz. Şap şap. Guli guli gatgu.